Günaydın Süpermen. Böyle mi konuşturacaksın kızı? Öpücüklere boğarak, sihirli öpücüklerinle.
Bak komiser, asabımı bozma.
Tamam canım, bir şey demiyorum. Hem belki işimize yarar oğlum işte, ne güzel bak karizmanı konuşturuyorsun.
Komiser bak git buradan, zaten zor dayanıyorum bu rezalete.
Tamam canım, sıkma canını. Biliyorum zaten kız öptü seni, sen hiçbir şey yapmadın.
Ya duş alacağım, çık git hadi, işim var benim burada.
Tamam alırsın duşunu. Bir önce anlat bakalım dün ne konuştunuz, ne oldu, ne bitti. Hep gürültülü yerlerde gezdiniz, hiçbir şey duyamadık.
Annesinin mezarını aramak için gelmiş.
Kilyos Kimsesizler Mezarlığı 5. Pafta numara 361. Biliyoruz. Git söyle, bir öpücük daha alırsın belki.
Bak uğraşma benimle, adam gibi dinleyeceksen anlatayım sana.
Tamam tamam anlat hadi.
Babası olacak o katil nefret ediyor belli. Adını bile ağzına almıyor. 10 yıl önce babamı kaybettim falan diyor. Zaten kızım buraya geldiğinden o bile haberi yok. Gizleniyor burada belli.
Alo Deniz? Neredesin? Aramanı bekledim ama aramadın. Seni merak ettim, iyi misin? Deniz hala aramadın beni. Lütfen ara. Merak etme. Ben burada durumu idare ettim. Kimse benimle gelmediğini anlamadı. Ama yine de çabuk dönmeye bak. Ara beni mutlaka.
Nasıl ya?
Deniz, evden dışarı çıkmıyorum senden haber almak için. Merak ediyorum, neredesin? Lütfen ara. Nerede olduğunu bileyim yeter.
Mesajlarınızın sonuna ulaştınız.
Allah kahretsin.
Yalnız böyle iki kelime iki kelime bitmez bu iş senelerce. O zamana kadar çoktan bulurlar kızı.
Sana bir gün daha mühlet. Kuzey Efendi, kızı konuşturdun, konuşturdun. Konuşturamadın, ben devreye girerim, emniyete çekerim kızı, haberin olsun.
Şeref benim.
Deniz. Ne oldu? Bir şey mi oldu Deniz?
Ben gidiyorum.
Hayırdır, nereye gidiyorsun?
Nereye gideceğimi bilmiyorum ama benim gitmem lazım.
Dur ya. Bir rahatsızlık mı verdiler? Rahat edemedin mi burada?
Yok öyle değil. Bak benim karşılaşmak istemediğim bazı insanlar var İstanbul'da. Onlar şu anda benim nerede olduğumu bulmuşlar.
Kimmiş bunlar?
Boş ver kimden olduğunu. Ben bugün otelin telefonundan Londra'daki arkadaşımı aradım not bırakmak için. Ama otelin telefon numarasını falan söylememiştim. Herhalde aradığım numaradan nerede olduğumu bulmuşlar. Arkadaşım beni aradı ama ya sesinden belli. Kendisi aramıyor, başka birileri aratıyor. Ya her neyse belki de yoldadırlar şimdi. Benim hemen gitmem lazım.
Dur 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 dur. Panik yapma. Bir çaresine bakarız mutlaka. Bir şeyler düşünelim.
Benim şu an gerçekten gitmem gerekiyor Şeref. Her şey için çok teşekkür ederim. Seni tanıma çok memnun oldum.
Dur. Ben seni böyle bırakamam. Seni böyle bırakamam. Sen de yani nüfus cüzdanı yok, pasaport yok, hiçbir şey yok. Ben seni bu şekilde sokağa bırakamam. Güvenli değil. Benim bildiğim bir yere götüreceğim seni. Benimle beraber gel. Ben bir yer biliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ama gerçekten gerek yok. Yani başını belaya sokmak istemem.
Sen merak etme. Hiçbir sıkıntı yok. Gel aşağı çabucak hesabı keselim. Çabuk Deniz.
86 40 34 40 86 40 34 40. Kızın yeri tespit edilmiş olabilir. Otelin etrafında kuş uçurtmayın. Tamam mı? Ferhat'ın adamları her yerde olabilir. Takipte kalın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.